Lütfen, bunu Gökhan Bey yazmış. Lütfen eşim sözleşmeli kavuşmamızı sağlayın. 2 haftaya kadar bebeğimiz olacak diyor efendim.
Kavuşmasını sağlayacak.
Şimdi verilen sözler var. Bir, bu seçimden önce bir gelişme olacak mı? İki, Sayın Bakan teyit eder mi? Bu arada ben hatırlatmak istiyorum sayın izleyicilerimize. Nuh Albayrak adresine, kullanıcı ismine her türlü sorularını gönderebilirler. Bunları elimizden geldiği kadar Sayın Bakanıma aktaracağız. Evet efendim.
Önce meslektaşım Gökhan'a sevgilerimi gönderiyorum buradan. Onların da kandilini, bütün bu tweet atan bütün gençlerin kandilini tebrik ediyorum Regaib kandilini.
Hepsini kendimize teyit ediyoruz. Evet.
Bu arada bebeği de inşallah sağlıklı olarak dünyaya gelir ve mutlu olur.
Sağlık, sağlık. İnşallah. Efendim evlenecek olanlar bir önceki şeyde bir bayan değil mi?
Çok var. Evet.
Düğünümüz buna bağlı diye herkes göndermiş.
Şimdi Nuh Bey, ben bakın bu sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçirilmesiyle ilgili olarak açıklama yaptığım zaman bir seçim söz konusu değildi.
Değildi.
Bu bir seçim taahhüdü veya bir seçim için ortaya atılmış olan bir uçuk kaçık falan bir şey değildi. O zaman ben bunun belli şartlara bağlı olarak yapılacağını söyledim. Bunun tekrarına girmeyeyim. Benden sonra halefim olan Sayın Milli Eğitim Bakanı Nimet Çubukçu Hanımefendi de buna sahip çıktı. Ancak daha sonra diğer kuruluşlar devreye girdiler. Ben tabii öğretmenlerle ilgili olarak zaten ikisi de KPSS'ye göre atanıyor. Yeni bir muameleye gerek olmadığını, belli yıllar itibariyle bir yerlerde çalışanların otomatikmen kademeli bir şekilde geçirileceğini ilan etmiştim. Bu arada Devlet Personel Başkanlığı, Başbakanlık, Maliye Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı arasında bazı yazışmalar oldu. Ve bürokrasi hazretleri bu işi maalesef biraz çıkmaza soktu. Bir türlü çıkmadı bu iş.
İşte onun için endişeliler, sözleşmeliler.
Şimdi ben daha sonra yine bu katıldığım bütün programlarda bunlar yoğunlaşmaya başladı. Ben Sayın Başbakanımızla bu konuyu çok özel olarak görüştüm. Sayın Başbakan'la ve Sayın Milli Eğitim Bakanı ile bu
Bunlar çok önemli efendim, evet.
sözleşmeli öğretmen arkadaşlarım adına gerekli görüşmeyi yapacağımı ve bunu sağlayacağımızı söyledim. Ve kendi ikisiyle de ben Nimet Hanım'la görüştüm. O da benimle aynı şeyi düşünüyor. Sonra meseleyi Sayın Başbakan'a arz ettim ve nitekim Sayın Başbakan bunu bitirelim dedi. Bürokrasiye bu manada bir talimat verdi ve sonra Memur Sen'in Genel Kurulu'na katılırken de orada bu açıklamayı yaptı. Ve dedi ki çünkü yani Memur Sen şu anda yetkili konfederasyon olduğu için orada bunu açıkladı ve taahhütte bulundu.
Evet.
Şimdi bir Ülkenin başbakanı, yani AK Parti'nin genel başkanı taahhütte bulunduktan sonra biz öyle bir şeyi söyleyip de unutanlardan değiliz.
İşte geçmişte insanların bu yönde endişeleri var maalesef.
Maalesef var tabii. Ha, bir de dediğim gibi bu bir seçim yatırımı olsun falan diye de bunu yapmıyoruz. Şurada seçime 9 gün kaldı. Bu kanun hükmünde kararname ile olabilir, kanunla olabilir. Şimdi bunun üzerinde Sayın Başbakanlık Müsteşarı'nın başkanlığında bir ekip çalışıyor. Ben seçimden önce yetişir mi bilemem. Ama seçilirse de olabilir.
Yetişir.
Yani seçilme, hani yetişmezse de pardon, seçimden sonra bu çıkar ve gençlere buradan söylüyorum, bu söz verilmiştir.
Yetişir.
Bu taahhütte bulunulmuştur. Bizzat Sayın Başbakan tarafından bu yapılmıştır. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışanlar değil, diğer kurumlarda çalışan 4B'li sözleşmelilerle ilgili olarak da bu çalışma yapılmaktadır. Ve bu mesele ortadan kaldırılacaktır. Ben buradan bunu da teyit ederim. Bilmelerini isterim.